Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere yoğurtlu makarna salatası tarifi vereceğim. Benim çok sevdiğim bir tarif. Makarnanın en güzel hallerinden biri bence. Yapımı da çok pratik. O zaman makarna salatamızın yapımına geçelim. Yoğurtlu makarna salatası için gerekli malzemeler: yarım paket boncuk makarna, 1 büyük kavanoz garnitür, 1 küçük konserve mısır, 8-9 adet kornişon turşu, 1 çorba kaşığı zeytinyağı, 6-7 çorba kaşığı yoğurt, 2 çorba kaşığı mayonez, 2 diş sarımsak ve tuz. Tencereme önceden suyumu koymuştum. Suyum kaynadı. Suyum kaynadığını gördüm. Şimdi içine tuz atacağım. Ocağımın altını şöyle orta ateşe getiriyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Karıştırıyorum. İstediğiniz çeşit makarnayı kullanabilirsiniz. Ama ben makarna salatasında boncuk makarnayı seviyorum. Makarnalarımı içine attım. Üzerinde yazan haşlama süresine göre haşlayabilirsiniz. 8-10 dakika yazıyor. Ben genellikle makarnaları 10 dakika haşlıyorum. Şimdi 10 dakika boyunca makarnalarımın haşlanmasını bekleyeceğim. Ara sıra karıştıracağım ki birbirine yapışmasın. Zeytinyağı da koyabilirsiniz bir iki damla yapışmaması için. Şimdi makarnalarımın haşlanmasını bekliyorum. Tam 10 dakika oldu. Makarnalarımı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi zaten anlıyorsunuz, şişiyorlar. Çok da fazla haşlamamak gerekiyor. Bu sefer hamur olurlar. Ocağımın altını kapatıyorum ve makarnamın suyunu süzeceğim. Süzgecin altına bir kap koydum. Şimdi haşlamış olduğum makarnaları döküyorum. Suyunu süzüyorum. Şöyle kaşığımı alayım. Sosu çekmesi için suyun altına tutmamak gerekiyor. Evet doğru ama yine de ben çok az bir su gezdiriyorum üzerinde. Hafifçe, yani musluğun altında tutup tamamen yıkamıyorum ama yine üzerinden şöyle bir soğuk su gezdiriyorum ki lapa olmasınlar, hamur olmasınlar. Tamam, artık tüm malzemeleri karıştırabilirim. Tüm malzemeleri karıştırabileceğim derin bir kap aldım. Şimdi ilk önce yoğurdunu dökelim. Yoğurdumu döktüm. Mayonez koyuyorum. Mayonezi seviyorum ben. Azaltıp çoğaltabilirsiniz damak lezzetinize göre. Şöyle bir kaşık alayım. Kaşıkla bunu sıyıralım. Mayonezimizi koyduk. Sarımsak koyacağım. Sarımsak koymak tabii yine sizin tercihinize kalmış. Ama güzel oluyor. Çok aşırıya kaçmadan şöyle bir diş sarımsak koydum. Büyük bir diş sarımsak.
Birazcık tuz ekleyelim. Makarnada tuz var ama birazcık da yoğurduna ekleyelim. Lezzetli olsun. Şimdi karıştırıyorum. Mayonez, yoğurt, sarımsak hepsi güzelce karıştı. Şimdi içine makarnalarımı ilave edeyim önce. Fark etmez artık. Hepsi zaten karışacak. Dediğim gibi farklı makarna türleri kullanabilirsiniz. Düdük makarnayla da yapanlar olabiliyor. Burma makarnayla da güzel oluyor. Değişik renkli makarnalar var, sebzeli makarnalar. Onlarla da yapabilirsiniz. Kaşığımı temizleyeyim. Makarnamı da koydum. Üzerine garnitür koyuyorum. Hazır bezelye, havuç ve patatesten oluşan. Ama kendiniz de tabii bir garnitür yapabilirsiniz evde. Böyle kolaylık olsun diye ben hazır garnitür kullanıyorum. Kornişon turşumu koydum, mısırımı koydum. İçine salam, sosis de koyanlar olabilir. Dereotu, maydanoz koyanlar da olabilir. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeler güzelce karıştı. Makarna ile garnitür, kornişon turşu, mısır da orantılı oldu, güzel oldu. Yani bazen makarnası çok fazla oluyor, garnitürü az oluyor, o şekilde güzel olmuyor. Bu ölçüler tam yerinde oldu ve yoğurtlu makarna salatam hazır. Bugün sizlere yoğurtlu makarna salatası tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.